Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Efendim, kabartma yazılarla, parmaklarla okuyacağız Risale-i Nur'ları.
Namı diğer Âmâ Bekir abi.
Biz göremediğimiz için böyle okuyoruz. Cenab-ı Mevla kalp gözlerimizi açsın hep beraber inşallah. Sonra o dünya seyyahı kendi aklına dedi ki, madem bu kainatın mevcudatıyla malikimi ve halikimi arıyorum, elbette her şeyden evvel bu mevcudatın en meşhuru ve adasının tasdikiyle dahi en mükemmeli ve en büyük kumandanı ve en namdar hakimi ve sözce en yükseği ve akılca en parlağı ve on dört asrı faziletiyle ve Kur'an'ıyla ışıklandıran Muhammedi Arabi Aleyhisselatu Vesselam'ı ziyaret etmek ve aradığımı ondan sormak için asr-ı saadete beraber gitmeliyiz diyerek aklıyla beraber o asra girdi, gördü ki o asır hakikaten o zat Aleyhisselatu Vesselam ile bir saadeti beşeriye asrı olmuş. Çünkü, çünkü en bedevi ve en ümmi bir kavmi getirdiği nur, getirdiği nur vasıtasıyla kısa bir zamanda dünyaya üstad ve hakim eylemiş. Hem kendi aklına dedi, biz en evvel bu fevkalade zatın aleyhissalatü vesselam bir derece kıymetini ve sözlerinin hakkaniyetini ve ihbaratının doğruluğunu bilme, bilmeliyiz. Sonra Halikimizi ondan sormalıyız diyerek taharriye başladı. Bulduğu hadsiz kati delillerden burada yalnız dokuz külliyetine birer kısa işaret edilecek. Birincisi, bu zatta aleyhissalatü vesselam hatta düşmanlarının tasdikiyle dahi Bütün güzel huylarının ve hasletlerinin bulunması ve وَاِنْشَقَّ الْقَمَرُ وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَاكِنَّ اللّٰهَ رَمَى ayetlerinin sarahatıyla bir parmağının işaretiyle kamer iki parça olması ve bir avucu ile adasının ordusuna attığı az bir toprak umum ordunun gözlerine girmesiyle kaçmaları ve susuz kalmış kendi ordusuna beş parmağından Kevser gibi akan suyu kifayet derecesinde içirmesi gibi nakli kati ile ve bir kısmı tevatür ile yüzer mucizatın onun elinde zahir olmasıdır. Bu mucizattan üç yüzden ziyade bir kısmı on dokuzuncu mektup olan Mucizat-ı Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam namındaki harika ve kerametli bir risalede kati delilleriyle beraber beyan edildiğinden onları ona havale ederek dedi ki, bu kadar ahlak-ı hasene ve kemalatla beraber bu kadar mucizat-ı bahiresi bulunan bir zat aleyhisselatü vesselam elbette en doğru sözlüdür. Ahlaksızların işi olan hileye, yalana, yanlış, yanlışa tenezzül etme, etmesi kabil değil. Evet, ikinci, ikincisini atlıyoruz zamanımız kısıtlı olduğu için. Üçüncüsüne geçtik. Üçüncüsü, o zat aleyhisselatü vesselam öyle bir şeriat ve bir İslamiyet ve bir ubudiyet ve bir dua ve bir davet ve bir iman ile meydana çıkmış ki onların ne misli var ne de olur ve onlardan daha mükemmel ne bulunmuş ve ne de bulunur. Çünkü ümmi bir zat aleyhisselatü vesselam zuhur eden o şeriat on dört asrı ve nevi beşerin humsunu, beşten birini adilane, hakkaniyet üzere müdakkikane, hadsiz kanunlarıyla idare etmesi emsal kabul etmez. Hem Ümmi bir zatın aleyhissalatu vesselam efal ve akval ve ahvalinden çıkan İslamiyet, her asırda üç yüz milyon insanın rehberi ve merciği ve akıllarının muallimi ve mürşidi ve kalplerinin münevviri ve musaffisi ve nefislerinin mürebbisi ve müzekkisi ve ruhlarının medar inkişafatı ve manevi terakkiyatı olması cihetiyle misli olamaz ve olamamış. Hem dininde bulunan bütün ibadatın bütün envaında en ileri olması ve herkesten ziyade takvada bulunması ve Allah'tan korkması ve fevkalade daimi mücahadat ve dağdalar içinde tam tamına ubudiyetin en ince esrarına kadar müraat etmesi ve hiç kimseyi taklit etmeyerek ve tam manasıyla ve müptediyane fakat en mükemmel olarak hem iptida ve intihayı, başlangıcı ve sonunu birleştirerek yapması elbette misli görülmez ve görülmemiş. Hem binler dua ve münacatlarından Cevşenül Kebir ile öyle bir marifeti Rabbaniye ile öyle bir derecede Rabbini tavsif ediyor ki o zamandan beri gelen ehli marifet ve ehli velayet telakki efkar ile beraber ne o mertebeyi marifete ve ne de o dereceyi tavsife yetişememeleri gösteriyor ki duada dahi, duada dahi onun misli yoktur. Risale-i Münacat'ın başında Cevşenül Kebir'in doksan dokuz fıkrasından bir fıkrasının kısacık bir mealinin beyan edildiği yere bakan adam, Cevşen'in dahi misli yoktur diyecek. Hem tebliğ risalette ve nası hakka davette o derece metanet ve sebat ve cesaret göstermiş ki büyük devletler Ve büyük dinler, hatta kavim ve kabilesi ve amcası ona şiddetli adavet düşmanlık ettikleri halde zerre miktar bir eseri tereddüt, bir telaş, bir korkaklık göstermemesi ve tek başıyla bütün dünyaya meydan okuması ve başa da çıkarması ve İslamiyet'i dünyanın başına geçirmesi ispat eder ki tebliğ ve davette dahi misli olmamış ve olamaz. Hem imanda öyle fevkalade bir kuvvet ve harika bir yakin ve mucizane bir inkişaf ve cihanı ışıklandıran bir ulvi itikat taşımış ki o zamanın hükümranı olan bütün efkarı ve akideleri ve hükümanın hikmetleri ve ruhani reislerin ilimleri ona muarız ve muhalif ve münkir oldukları halde onun ne yakinine, ne itikadına, ne itimadına, ne itminanına hiçbir şüphe, hiçbir tereddüt, hiçbir zaaf, hiçbir vesvese vermemesi ve maneviyatta ve meratib-i imaniyede terakki eden başta sahabeler ve bütün ehli velayet onun her vakit mertebe-i imanından feyiz almaları ve onu en yüksek derecede bulmaları bilbedahe gösterir ki imanı dahi emsalsizdir. İşte, işte böyle emsalsiz bir şeriat ve misilsiz bir İslamiyet ve harika bir ubudiyet ve fevkalade bir dua ve cihan pesendane bir davet ve mucizane bir iman sahibinde elbette hiçbir cihetle yalan olamaz ve aldatmaz diye anladı ve aklı dahi tasdik etti. Yine atlıyoruz. Dokuzuncu sunun sonuna gideceğiz. Efendim, tabii kitap gibi kolay çeviremiyorum. Cihazdan gidiyorum. Demek bu kainatın manevi güneşi ve Halık'ımızın en parlak bir bürhanı bu Habibullah denilen zattır ki aleyhissalatu vesselam, onun şehadetini teyit ve tasdik ve imza Eden aldanmaz ve aldatmaz üç büyük icma var. Birincisi, eğer perdeyi gayip açılsa, eğer perdeyi gayip açılsa, yakinim ziyadeleşmeyecek diyen İmam Ali radıyallahu anh ve yerdeyken arş-ı azamı ve İsrafil'in azameti heykelini temaşa eden Gavs-ı Azam Kuddise Sirruh gibi keskin nazar ve gayip bin gözleri bulunan binler aktap ve Evliya-i Azime-i Cami ve Ali Muhammed namıyla şöhret, şöhret şiarı alem olan Cemaat-i Nuraniye'nin icma ile tasdikleridir. İkincisi, bedevi bir kavim ve ümmi bir muhitte hayat-ı içtimaiyeden ve efkar siyasiyeden hali ve kitapsız ve fetret, fetret asrının karanlıklarında bulunan ve pek az bir zamanda en medeni ve malumatlı ve hayat-ı içtimaiyede ve siyasede en ileri olan milletlere ve hükümetlere üstad ve rehber ve diplomat ve hakim adil olarak şarktan garba kadar cihan pesendane idare eden ve sahabe nami, namıyla dünyada namdar olan cemaat-i meşrurenin ittifakla can ve mallarını, peder ve aşiretlerini feda ettiren bir kuvvetli imanla tasdikleridir. Üçüncüsü, her asırda binlerle efradı bulunan ve her fende dahiyane ileri giden ve muhtelif mesleklerde çalışan, ümmetinde yetişen hadsiz muhakkik ve mütebahir ulemasının, cemaat-i uzmasının tevafukla ve ilmel yakin derecesinde tasdikleridir. Demek, demek bu zatın vahdaniyete şehadeti şahsi ve cüzi değil, belki umumi ve külli ve sarsılmaz ve bütün şeytanlar, bütün şeytanlar toplansa karşısına hiçbir cihetle çıkamaz bir şehadettir diye hükmetti.
İşte, işte asr-ı saadette aklıyla beraber seyahat eden dünya misafiri ve hayat yolcusunu o Medrese-i Nuriye'den aldığı derse kısa bir işaret olarak birinci makamın on altıncı mertebesinde böyle La ilahe illallah el vacibül vücudil vahidül ehad ellezî delle ala vücubi vücudihi fi vahdetih fahru alem ve şerefu nevi beni Adem bi azameti saltanati Kur'ani ve haşmeti vüs'ati dini ve kesreti kemalati ve ulviyeti ahlaki hatta bitasdigi adai ve keza şehide ve berhene bi kuvveti ni'ati mucizati ez-zahiratil bahiretil musaddek musaddigatil musaddegati musaddega ve bi kuvveti alafi hakaiki dini es-satiatil gatiati bi icmai alih zevil envari zevil envari bi ittifaki ashabi zevil ebsari ve tevafuki muhakkiki ümmeti zevil berahini vel vesairil vel vesairin nevare denilmiştir.